Evet efendim, mutluluk veren içecek yapıyoruz şimdi. Acaba nasıl olacak derseniz şimdi bizlerle birlikte sizler de yapabilirsiniz. Diyet yapanlar varsa diyet yapanlarda birazcık mutsuzluk oranı artabiliyor. Sevdiği yiyeceklerden uzakta kalmış olabiliyor. Bu nedenle bizler bugün dedik ki ve mutluluğumuz artsın, nasıl olsun peki? Şimdi bir bardak sütümüz var efendim. Ee, bir kaşık kadar, bir tatlı kaşığı kadar kakao kullanacağız. Şimdi kakaonun biliyorsunuz hem yağ yakıcı özelliği de vardır ama miktarını iyi ayarlamak gerekiyor. Çünkü çikolata yediğimiz zaman çok mutlu oluyoruz biz. Şimdi kokusu bile güzel ve içerisine biraz tarçın ilave edeceğiz ve bir tane de muzumuz olacak. İlk önce muzlarımızı alıyoruz. Evet, bir tane muzumuz var efendim. İçerisine ne yapıyoruz? Birazcık tarçın ilave ediyorum ve kakaodan tercih size kalmış ama ben buraya iki tatlı kaşığı kadar kakao ilave edeceğim ve içerisine bir bardak kadar sütümü ilave ediyorum. Şimdi evimizde sağlıklı bir şekilde yapabileceğimiz, biliyorsunuz dışarıda bunun içerisine kremalar konulur ve kalori miktarı olabildiği kadar artabiliyor. Biz bunun içerisine şeker koymadan, bal koymadan ve daha rahat bir şekilde muzun içerisindeki tatlılıkla yeterli bir şekilde ayarlamış olacağız. Şimdi gayet güzel bir şekilde içeceğimiz hazır. Şimdi içerisinde neler var neler, kokusu çok güzel gelmeye başladı. Dediğimiz gibi evinizde rahatlıkla yapabilirsiniz. Ve hemen bardağımı almak istiyorum. Evet, bardağımızı alıyoruz ve pratik bir şekilde. Evet efendim, İçeceğimiz hazır. Sizler de yapabilirsiniz. Evinizde pratik bir şekilde olabilir ve biraz daha karıştırabilirsiniz. Tercih size kalmış. Ben birazcık daha kakao tadını almak istediğim için yarım bıraktım. Ama tercih size kalmış. Biraz daha e, karıştırabilirsiniz ve gayet güzel bir şekilde mutluluk veren içeceğimiz hazırdır efendim. Afiyet olsun diliyoruz.